Keyifli Sofram mutfağına hoş geldiniz. Bugün mutfağımda güzel bir humus tarifim var. İster tek başına isterse de meze ve salata olarak besleyici bir tarif. Humus için malzemelerimiz şöyle. 2 su bardağı haşlanmış nohutumuz var. 1/2 limon suyu, 1 çay bardağı tahin, 1 çay bardağı kadar su, 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz. Üzeri için zeytinyağı, maydanoz, nohut. Öncelikle işe blender'a nohutu almakla başlıyoruz. Nohutları ben önceden haşlayıp buzluğa atıyorum. 2 su bardağı, 2 su bardağı ayırarak sonrasında böyle tariflerde veya yemekte kullanıyorum. Nohutları blenderdan geçireyim. Rondodan pardon. Sarımsağı ekliyorum. Sarımsağı 2 diş dedim ama benimkiler küçük olduğu için 3 tane kullanıyorum. 2 diş sarımsak yeterli geliyor. Tuzumuz. Biraz su ilave ediyorum. 1 çay bardağı su. Fakat hepsini aldırmayabiliriz. Şimdi kıvamına göre kendimiz ayarlayabiliriz. Biraz daha su ilave ediyorum. Limonu sıkacağım. Yarım limon suyumuz vardı. Tekrar rondodan geçirelim. Bu şekilde çektim. Çekme derecesini de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz pürüzsüz bir kıvam, taneli kalmasını istiyorsanız daha az çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pürüzsüz güzel bir kıvam aldı. Kimyonu da koyuyorum. Bunun olmazsa olmazı kimyon. Bütün lezzetini veren sır kimyonda. Şeyini tabii ki atlamayalım. Yarım çay bardağı kadar koyuyorum. Şimdi servis tabağına alıp işin dekor kısmına geçeceğiz. Şimdi humusu tabağa alıyorum. Şekil verip maydanoz yapraklarıyla sunumu tamamlayıp zeytinyağını ilave edip servise hazır bırakıyorum. İsterseniz üzerine tekrardan kimyon, pul biber, sumak ekleyebilirsiniz ama biz bu şekilde tüketiyoruz. Tarifimiz bu kadardı. Humusumuz servise hazır. İftardan sonra afiyetle tadına bakacağız. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar.